dört D Kamu İşçileri T V kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün günün ikinci videosu, tabi gündemde olan Öz, Öz Sağlık İş Sendikası'nın bu beş yüz T L ödeyeceği vaadiyle ilgili video yapacağım. Az önce de söylediğim gibi arkadaşlar, biraz konuşmam güçlük çekiyorum. Kusura bakmayın, takılabiliyorum. Gözlerimde ağrı ve konuşmamda zorluk var arkadaşlar, Covid nedeni ile. Şimdi hep birlikte bakalım bu Öz Sağlık İş Sendikası'nın vermiş olduğu vaadi. Aslında bu vaadi gerçekleştiremeyecekleri bir yasa olması zaten bir kenara bırakacağım. Bir de Öz Sağlık İş Sendikası'nın zaten halihazırda kaybettiklerine de değineceğiz. Bu videonun altına sizler de yorum olarak bu beş yüz T L kandırmacısı ile ilgili görüşlerinizi yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Öncelikle ne söyledi Öz Sağlık İş Sendikası? Pandeminin kahramanlarına iki bin iki yılı içinde beş yüz T L pandemi ödemesi yapacağız. Öz Sağlık İş Sendikası Genel Başkanı Sayın Devlet Sert böyle bir açıklamayı yapmıştı. Şimdi arkadaşlar, ben bildiğiniz gibi hiçbir sendikaya bağlı hani hareket etmiyorum. Bu zaten iki büyük konfederasyona da ayrıca bir alerji duyuyorum. Bana sendika karşıtısın diyorlar. Aslında bu sendika karşıtlığı da değil. Halihazırda Tüm İş Konfederasyonu'nda Zonguldak İl Temsilciliği olarak görevim de var. Hani sendikalara karşı olsam zaten sendikalarda bulunmam. Sendikalar muhakkak olması gereken işçilerin acil toplanma yerleri gibi düşünebileceği yerlerdir aslında. Fakat konfederasyonlara genel olarak da söylemeyeyim. Türk İş Konfederasyonu'nda sevmediğim sendikalar olduğu gibi Hak İş Konfederasyonu'nda da sevmediğim sendikalar var ki Hak İş'i genel olarak zaten sevmiyorum. O ayrı bir şey. Bir önceki videoda nasıl Devlet Sert Bey'e yapılan yanlışı söylediğim gibi şu anda da işçilere yaptıkları yanlışı söylemekte yükümlüyüm arkadaşlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar altı bin üç yüz elli altı sayılı Sendikalar Kanunu'nun yirmi altıncı ve dokuzuncu maddesi ne göre kuruluşlar, yani bu sendikalardan bahsediyor, elde ettikleri gelirleri üyeleri ve mensupları arasında dağıtamaz diyor. Bu yasayı zamanında büyük ihtimal bu sendikalar biz aman ödeme yapmayalım işçiye diye bir yasa sıkıştırmışlar araya gibi. Ama şimdi bu dönüp dolaşıp baktığımız zaman Sayın Devlet Sert'in yapmış olduğu açıklamaya karşı bir yasa olmuş oluyor. Şimdi ben bu yasayı gördüğüm zaman sorarım. Madem bu yasa var, sen bu beş yüz T L'yi neye göre ödeyeceksin? Bir de pandeminin kahramanları dediğiniz sağlık işçileri iki bin yirmi iki yılında kahraman olmadı. Covid on dokuz yani iki bin on dokuzda çıktı bu. iki bin yirminin de Mart ayında bizim ülkemize geldi. Sağlıktaki bütün çalışanlar ek ödemeler alırken işçiler alamadı. O zaman Sayın Devlet Sert Bey pandeminin kar-, kahramanlarını neden görmedi? Madem bu para ödenebiliyordu, aslında işçilerin en büyük sıkıntısı olduğu o dönemlerde neden bu ödemeler yapılamadı? Ve yine neden iki bin yirmi iki? Yani neden yetki zamanında bu beş yüz T L ödeme gündeme getirildi? Bunu yapacağız denildi. Bu tamamen sendikaların da artık iyicene siyasetçi olduğunun benim gözümde bir kanıtıdır. Çünkü seçim yatırımı yapmaya başlamışlar artık. Resmen yani eskiden siyasetçi olmak için veya siyasetin arka bahçesi gibi gördüğüm bu sendikaların yapmış olduğu bu harekette kendilerinin de artık siyasetçi olarak gördüklerinin bir kanıtıdır. Benim kendi şahsi düşüncem. Şimdi hemen baktığımız zaman arkadaşlar bu iki yüz elli T L, iki yüz elli T L olmak üzere iki tane ödeme yapılacakmış. Şimdi bu iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılları arasında toplamda dört bin T L kesilecek bu işçilerden. Tabii bu aidatlarla beraber. İşçilere, sağlık işçilerine ödeyecekleri para ise beş yüz T L. Kalan üç bin, yani bu ödeyebildikleri şartı, yani diyelim ki ödeyebildiler. Yasalara göre ödeyemiyorlar da hadi bir kılıfına uydurdular. O zaman işçiye ödeyecekleri para beş yüz T L. Yine sizden üç bin beş yüz T L kesmiş olacaklar. Yani tam böyle yetki alınacağı zaman biz her işçiye beş yüz T L'sini verelim, zaten üç bin beş yüz T L'si bizim dediğin zaman bu milyonlarca T L yapıyor arkadaşlar. Bunu da söylemekte fayda var. Hani bizim telaffuz edemediğimiz yüz milyonlar, iki yüz milyon T L gibi bir paralar alıyor bu sendika. Benim de anlamadığım şu var. Bu sendikalar bu kadar milyon T L'leri ne yapıyor, neler, nerelerde harcıyor? Sana bana harcamadıkları kesin ki bu kadar da maliyetli işler yapmayacak, yapmadıkları da belli. Buna şimdi üye olduk diyelim, bu beş yüz T L'yi verdiniz. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yıllarında yine en az toplamda beş bin T L'yi yetki aldıkları takdirde arkadaşlar sağlık işçilerinden alacaklar. Her yıl her yıl verseler bile bu harçlıkları arkadaşlar yirmi yılda on bin T L yapar. Ama emekli ikramiyesinin fona devrilmesi devredilmesini desteklediklerini açıkladılar. yirmi yıl sonunda en az elli bin T L ile seksen bin T L arasında kaybınız olur arkadaşlar. Bildiğiniz gibi kıdem tazminatlarının fona devredilmesine sıcak bakıyorum demişti Mahmut Aslan. Ve bunu söylerken de buna sıcak bakan tek sendikalist diyerek de övünmüştü. Ben gerçekten bu konuda anlam veremiyorum. Ki bunun yanında zaten daha önce toplu sözleşmenizde olup olan çocuk yardımları, gece zammı, yüzde on gece zammı gibi ödemelerin de sizlerden bu yeni toplu sözleşmeyle kesildiğini de varsayarsak aslında sizlere kaybettirdikleri binlerce T L yanında sizlere iki kere iki yüz elli iki yüz elli beş yüz T L ödeyecek, ödeyeceğiz deyip bir kandırma çabasına gitmişler. Kandırma diyorum çünkü yasal olarak bunu ödeyemezler. Hadi bir kılıfını uydurdular. Ödeseler de artık akıllarındaki şu oldu. Biz evet hiçbir hizmet yapamıyoruz. Bu işleri de kaybediyoruz. Bu işçiler düşüncelerini, fikirlerini beş yüz T L'ye bize satarlar ve yine bize yetki aldırırlar kafasıyla böyle bir gündem, böyle bir açık. Bunu da yapanlar arkadaşlar şu fotoğrafta gördüğünüz kişiler böyle bir beş yüz T L ile kandırma çabasına gittiler. Bakalım bunun ödemesini yapabilecekler mi? Ki yine söylediğim gibi arkadaşlar, hadi diyelim bu beş yüz T L'yi verdiler. Bu Öz Sağlık İş Sendikası'nın kaybettirdikleri, hatta kıdem tazminatının fona devredilmesine ben sıcak bakıyorum diye övündüğü işçinin kaybı seksen bin T L, yetmiş bin T L yapıyor emekli olduğu zaman, ki Allah'tan bu ortadan kalktı. Ve yine bunlarla övünen bir sendika çıkıyor, işçilerin fikrini beş yüz T L'ye satın alabileceklerini düşünüyor. İyicene siyasetçi olmuşlar. E madem verecektiniz şimdiye kadar verseydiniz. Yine samimiyseniz çıkın yarın verin. Neden yetki alma zamanını bekliyorsunuz? Benim de Sağlık Bakanlığı çalışanı olduğumu falan da düşünmeyin. Ben İşkur'da çalışıyorum. Zonguldak'ta. Zonguldak'ta yaşıyorum. Burada sağlık çalışanlarında, sağlık sektöründe çalışan birçok arkadaşım var. Karşılıklı görüşüyoruz ve onlardan aldığım bazı haberler de oluyor. Ve son dönemlerde artan çok fazla problemleri var. Mesela sağlık sektöründe yol paraları yarıya indirildiğini söylüyorlar bana Zonguldak'ta. Çalışma şartlarından kaynaklanıyor. Yine arkadaşlar gece farklarının ödenmemesi bu Öz Sağlık İş Sendikası'nın yetki aldığı dönemde oldu. Çıkıp da buna bir karşı çıkamadı. Artan mobbingler var. Bunların sıkıntıları var. Mobbingler, tehditler artıyor. Tutanaklar artıyor ve ben bunu sadece Zonguldak'ta duyduklarım bunlar arkadaşlar.
Kimsenin bir iş tanımı yok. İş tanımında olmadığı işleri yapmasına rağmen, yapmaması gerekmesine rağmen yapmadığı zaman tutanaklar var. Bu sıkıntıları Zonguldak'ta bana kadar geliyorsa, ki bana kadar ben İşkur'da çalışan temizlik görevlisi bir personelim. Herhangi bir büyük konfederasyonda bir görevim de yok. Yaptığım tek şey işçilerin adına böyle videolar hazırlamak. Bana kadar geliyorsa bu olaylar nasıl oluyor da Zonguldak Öz Sağlık İş Şube Başkanı Recai Özcan'a iletilmiyor? Yok, iletilmiyorsa ayrı bir sorun. Bunları bilmiyorsa ayrı bir sorun. Biliyorsa ve müdahale etmeye çalışmıyorsa da bu ayrı bir sorun arkadaşlar zaten. Ne diyeyim? Bu sendikanın bu düşüncesi beni gerçekten çok üzdü. Ve ben burada sağlık işçisi arkadaşlarıma sesleniyorum. Şu beş yüz T L'yi veremeyecekleri beş yüz T L'yi görüp bizim bu sendika bize bunu verecek diye sakın sakın düşünmeyin. Bu tamamen beş yüz T L ile sizleri fikirlerini satın alabilmek, alabileceklerini düşünmeleridir. Videoyu burada bitireceğim arkadaşlar. Video içerisinde takıldığım yerler oluyor, kusura bakmayın. Videonun başında da söylediğim gibi konuşmakta zorluk çekiyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.